Ha, onu ben seçmiştim ama.
Bunu alırsam yıkılmaz.
Olur mu canım, onu ben seçmiştim.
Çekil.
Vurma.
Hayır, ben seçtim onu.
Benim benim. Ya niye vuruyorsun?
Olur mu ya? Bir dakika bırak.
Ben alacağım onu bir kere.
Hayır, ben alacağım. Ben alacağım onu.
Aman alırsan al be.
Demek hayatında heyecan istiyorsun. Ha?
Ay bu ne ya?
Sana roller coaster.
Allah'ım, Allah'ım sana geliyorum. Heyecan derken böyle bir şey istememiştim ben. Say, nereden inebilirim lan ben? Allah'ım şuradan limonu bırakın.
İnme, inme sakın.
Ha, sahip hoş geldin. Ben de burada birazcık şekerleme yapacaktım ha.
Şekerleme mi? Oğlum kalk, akşama misafirler gelecek. Patates kızartacağım, kalk.
Patates mi dedin sen? Bir dakika. İyi, ağzım sulandı valla. Ama birazcık müsaade etsen de bari şurada biraz uzansam.
Aa, konuşan kediler başlıyor galiba.
Ne dedi o? E, konuşan kediler mi başlıyor dedi. Aa, konuşan kediler başlıyormuş. Gel bakayım buraya kötü kuyruk seni, gel bakayım. Ay, kuyruk. Sahip benim gördüğüm yıldızları sen de görüyor musun? Gerçekten bunu bana Allah. Hayır. Gönder gönder aç. Heh, gel bakalım minik farecik. Gel. Sarmana gel.
E, Sarmacığım merhaba.
Anam bir kocaman fare. Yiyecek bir şey yok mu acaba açlıktan? Oğlum bak zaten kan şekerim düştü. Hey, acıktım. Uğraşma benimle. Yok mu bir ufacık bir şey ya? Şöyle birazcık atıştırsam. Acaba diyorum balkona mı çıksam? Hey, anca bu çocuktan öyle... Oğlum bak vallahi ben oyuncak kedi değilim. Öyle mıncırayıp durma vallahi. Çek şöyle.
<laughs> Bizimki uyumuş. <laughs> E, şşt, alo, uyuma.
E, ne oluyor ya?
Uyuma uyuma.
Uyumuyorum canım.
<laughs> Uyumuyormuş.
Bir yemek yiyordum burada. Aha baba bu.
Kanka ben gidiyorum, mama bitince bu bizi de yer ha. Beşiktaş oğlum neredesin? Oo, <laughs> nasılsın oğlum, iyi misin?
İyiyim vallahi, seni sormalı. Sen nasılsın? Bu güneş de bir durduğu yerde durmuyor vallahi. İşte şuraya çekelim de biraz daha ısınalım. Bir saniye bir saniye. Bu video kaç like olmuş sahip?
Beş bin.
Beş bin mi? İyi o zaman o beş bin kişiyi kucaklayacağım. Gelin bakayım buraya. O sushi'den bana vermeyeceksin galiba. Sen de yeme o zaman. Benden kaçar mı be? Hi. Heh, buradasın. Gel bakayım. Hi. Allah'tan buraya sakladığınızı gördüm. Şimdi bunu açmanın bir yolunu bulmalıyım. Ben oraya atlayabilir miyim? Atlarım valla. Seni tatlı kuşçuk gel bakayım buraya.
O ne ya onun oynadığı?
Ay canım benim.
Kuş mu? Oğlum kuşu öldüreceksin, yavaş.
Yok canım. Ne öldürmesi? Oyun oynuyoruz burada. Gel bakayım.
Kedimi şimdi gıcık edeceğim, izleyin bakın.
Yalnız o ayarı çek. Bak ya. Yine ne yapıyor? Ama sabahtan beri peşinde gezdiriyorsun beni. Veriyorsan ver artık şu mamayı dedim sana. Sinir ettin beni.
Vereyim mi? Ver! Neredeymiş benim güzeller güzeli kedim?
Ne oluyor ya? Sen yine kameraya bak. <laughs> Beynim.
Ne oluyor oğlum, sabahtan beri hapşırıyorsun? İyi, korona morona olmadın inşallah değil mi? Kediler de hapşır. İyi, bana da bulaştıracaksın hastalığını. Biraz daha tırmandım mıydı zirveye ulaşırım. Oy! Hay Allah'ım, bunlar da nereden çıktı şimdi? İyi, bir şansımı elektrik direğinde deneyeyim dedim. Yine bir kurtarma ekibi. Tamam, atlamayacağım. İyi, bunlara kesin birisi haber veriyor vallahi. İyi, şurada şöyle usul usul aşağı ineyim bari.
Ay benim tatlı kedim, kendini mi yalıyorsun sen canım benim?
Şaka gibi vallahi.
Ee, ne oldu ya?
Neyse biz işimize bakalım.
E, ne oldu? Seviyorum sadece.
Ama kızıyorum ama.
Özgürlüğüne kavuşsun kuş kanka.
Ha, kuş mu?
Ee, ne oldu?
Eyvallah kankalar.
Ee, yakala.
İyi, görüşürüz.
Ee, kanka kediyi yakala.
Allah'ım kaptı kuşu.
Hadi ama yeni bölüm başladı. Seni bekliyoruz.
Ee, geldim geldim. İyi arkadaşlar, eğer Konuşan Kedilerin yeni bölümünü beğendiyseniz videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ha, bir kuş.
Bir aylık olan bu kuş hala annesinin gözetimi altında.
Ee, üstün avcılık yeteneklerimi kullanarak ben bu kuşu avlarım.
Annesi yanında yokken bütün tehlikelere açık.
Evet evet. Ee, usulca yaklaşalım. Ee, e, kuş nereye gitti ya? Bu atlı karınca da nereden çıktı şimdi? Biraz yavaş kanka.
Benim hızımı kesiyorsun yalnız sen.
İyi, bir yere mi yetişiyoruz kanka? Biraz yavaş olsan anam. Ee, merhaba sayın. Salam mı? Bakayım şimdi anlarız. Bir dakika bakayım. Adam salamı yememiş. Bildiğin salamı yalamış vallahi.
Salamı yalamış mı?
Demek bu topları bu deliklere sokuyorsunuz he? E, e, bu delikte hiç top yok. Oy. O kuyruğumun üzerinden geçen neydi sen? E, he, onu soktun ama <laughs> bunu sokamadın. Dur, onu da ben sokayım. E, ne oldu ya? Niye o kadar sevindim? Sizi bildiğiniz kedilere benzemem tabii.
Evet evet anlıyorum seni.
Yapma, aç. Çok sinirlenecek. Aç şu kapıyı.
Tamam doktor bey.
Siz ben konuşurken yüzüme kapımı kapadınız. Hi, vallahi çok sinirli.
Saldıracak galiba. Galiba saldıracak kapı.
Bana bak.
Ee,
O kapıyı kapama, elimden kimse alamaz size.
buyurun veteriner bey. Kedimiz içeride.
Ne? Veteriner mi dedi o? Hi, canım benim. Aradığınız kediye şu anda ulaşılamıyor. Uzun zamanda ulaşamayacaksınız. Kamuran aşkım. Yuh. E, yuh derken e, aşkım senin canın bir şeye mi sıkkın? E, niye kızdın ki anlamadım ben şimdi vallahi.
Kapıyı çalmadın.
He, çalmadım değil mi?
Kemal kaybol, gözüm görmesin seni.
İyi tamam aşkım, iyi görüşürüz o zaman.
Kapıyı kapatmadan kaçtı gitti, görüyor musun? Kemal kapıyı kapat.
Tatil çantasında olmazsa olmazı güneş kremidir bir kere, bunu unutmuşlar bak. Ee, deme lazım, orada ateşiniz falan çıkar. Eczane eczane ateş düşürücü şunu aramayalım. Şunu da atalım çantaya. Heh.
Ee kanka nasıl geçeceğiz ki böyle?
Dur bakayım dur, benim aklıma bir şey geldi. Ee, şu bacaklarını aç bakayım.
Tamam kanka açtım.
Kanka sen tuvaletten sonra yıkamıyor musun? Leş gibi kokuyorsun.
Ben de aynı şeyi sana söyleyecektim biliyor musun?
Ay, uzun süre görüşmeyelim kanka.
<laughs> Oğlum nereye gidiyorsun yorganınla öyle?
Tuvalete gidiyorum.
Yorganla tuvalete mi gidiyorsun?
Yorganla nereye gidilir Allah aşkına, yatmaya gidiyorum. Aman odama kadar gidemeyeceğim. Şuraya kıvrılıp uyuyayım ben. Şurada şöyle geçtim mi Aa, fikrim geldi. İyi, ben bu yeni nesil mama kabının oyununu bozarım. Gönlümüzce yiyelim kaka. Buradan oraya atlamak da biraz zor olacak ama başarabilirim bence.
Sakın. İyi.
Evet, başardım.
İyi oğlum, gardırobun kapısını kırdın. Başardım diyor ya. Ponçik oğlum bak burada ne var.
Ne oldu ya, ne varmış?
Ponçik oğlum.
Anam bu da ne? Bismillahirrahmanirrahim. İyi, getirme.
Korkma oğlum Ponçik.
Üstüme gelme. İyi Allah'ım.
Çatıda kalmış kedi yazık. İyi. Al sana yaş mama gönderiyorum, yersin orada. Duydun mu beni?
Anam. En son birisi yaş mama gönderiyordu. Allah Allah. Hey, burası da neresi ki böyle? Sonunda başardım galiba. Anam, anam. Başardım da ne olduysa sanki bölüm sonu canavarını yendim. Allah'ım, ben buradan nasıl ineceğim şimdi? Sahip daha önce biz niye hiç köye gelmedik? Senin bana aldığın kedi yatağı var ya, bildiğin çöpmüş. Hi, çok rahat bu. Allah'ım. Hi, hem de sıcacık.
Rahatsız oluyorsan alabilirim bak kedimi.
Bırak bırak elleme. Misafirin başımızın aman postumuzun üstünde yeri var. Bırak elleme.
O zaman ben burada birazcık uyuyorum sahip. Bunlar da manasız manasız ne gülüyorlarsa böyle. Oy. Yalnız bu yaptığınız hiç komik değil ha. Oy. Ne gülüyorsanız neyse. Sizinle hiç muhatap olmayacağım. Sustular be anam.
Şuradaki kediye bir sosis verelim bakalım tepkisi ne olacak. Kedicik al bakayım sana sosis.
O da ne öyle bakayım. İyi, sosis versene. İyi. Aa, vallahi sosise benziyor ya. Dur bakayım. İyi. Nereye gidiyorsun? Gel bakayım buraya. İyi, vallahi Allah'ım inanamıyorum gerçekten sosis.
Do ba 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 do.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Hani evde kimse yoktu Kemal?
Oy, sen de hep bana kızıyorsun canım. İyi, sahip eve erken döndüyse ben ne yapayım?
Hem suçlu hem güçlü bir de bağırıyor. Ben gidiyorum.
Kamuran nereye gidiyorsun? Oy yumuşak tüylerine kurban oldum. İyi, kalk da birazcık oyun oynayalım lütfen.
Gider misin başımdan, uyumaya çalışıyorum burada.
Bırak şimdi uyumayı. Kavun karpuz da yatağa tam yürümüş. Şş, iyi, hava çok güzel. Kalk da biraz oyun oynayalım lütfen diyorum ya.
Ben de sana uyuyacağım diyorum. Gider misin?
İlla uyuyacağım diyorsun yani, öyle mi? İyi, acaba birazcık üstüne mi? İyi, neyse fazla şansımı zorlamayayım bari.
Sakın.